Anadolu Yörük Türkmen Federasyonu ve Toroslar Yörük Türkmen Federasyonu ev sahipliğinde Muğla ilinde kurulu Yörük Derneklerinin başkanları bir araya geldi. Çalış Kerimoğlu Yörük çadırında yapılan toplantıya Bodrum Yörük Derneği Başkanı Perihan Tiriç, Milas Yörük Derneği Başkanı Erkan Turgut, Yatağan Yörük Derneği Başkanı Bekir Sürücü, Milas Çamovalı Yörük Derneği Başkanı Mustafa Ali Damgalı, Dalaman Yörük Derneği Başkanı Kadriye Efe, Fethiye Yörük Derneği Başkanı ve Anadolu Yörük Türkmen Federasyon Başkanı Ramazan Kıvrak, Seydikemer Yörük Derneği Başkanı ve Toroslar Yörük Türkmen Federasyon Başkanı İsmail Uzunoğlu, Nif Yörükleri Derneği Başkanı Medet Topçu, Karaçulha Gönüllüleri Dernek Başkanı Halil Hancı, Çobanisa Dernek Başkanı ve Muhtar Kerim Özer ile Beşkaza Kültür Dernek Başkanı Devrim Karakuş ve yönetim kurulu üyeleri katıldı. Toplantıda geçtiğimiz yılın şenlikleri değerlendirildi. iki bin yirmi altı yılı şenlik takvimi, yapılacak çalışmalar ve yol haritası planlandı. Toplantı sonunda verilen mesaj tek ve netti. Fikirde, dilde, işte birlik. Değerlendirme toplantısı sonrası konuşan federasyon ve dernek başkanları ile Beşkaza Platformu Dernek Başkanı Devrim Karakuş, yıllardır bir olduk, iri olduk, daha da büyüyüp çoğalacağız, daha güçlü olacağız, diri olacağız ifadelerini kullandı.
Evet, değerli başkanlarımız, bugün hem Anadolu Yörük Türkmen Federasyonumuz hem de Toroslar Yörük Türkmen Federasyonumuzun ev sahipliğinde Fethiye Çalış'ta bulunan Kerimoğlu İsmail Uzunoğlu Yörük Çadırı'nda bir aradayız. Neden mi bir aradayız? Muğla ilimizdeki Yörük Türkmen derneklerimizin on tanesinin bir araya geldiği, biz de Beşkaza Platformu olarak on birinci Beşkaza Derneği olarak da on birinci sivil toplum olarak bir aradayız. Ne mi yapıyoruz? Geçtiğimiz bir yıl içinde sergilenmiş, sunulmuş, emekle, fedakarlıkla bir araya getirilmiş şenliklerimizi konuştuk. Bu şenliklerde neyi daha iyi yapmalıyız? Kadını konuştuk, çocuğu konuştuk, gelecek nesilleri konuştuk. Geçmişten bugüne kadar atalarımızın bize aktardığı kültürel mirasları konuştuk. Önümüzdeki yıl yapılacak şenliklerde neler yapacağımızı konuştuk. Kısaca Yörük kültürüne, Türklüğe, Türkmenliğe dair ne varsa bugün bir araya getirdik. Öncelikle ev sahiplerimiz Anadolu Yörük Türkmen Federasyon Başkanımız Ramazan Kıvrak, Toroslar Yörük Türkmen Federasyon Başkanımız İsmail Uzunoğlu, Milas Dernek Başkanımız Erkan, Çoban İsa Derneğimizden Kerim Özer, Yatağan Derneğimizden Bekir Sürücü, Karaçulha Derneğimizden Halil Hancı,
Mustafa Ali Damgalı.
Milas Çamovalı Çamovası Derneğimizden Mustafa Ali Damgalı, Bodrum Yörük Derneğimizden Perihan Tiriç, Nif Derneğimizden, Nif Yörük Derneğimizden Medet Topçu ve Dalaman Derneğimizden Kadriye Efe. Bu kadar başkan bir araya şunun için geldi. Biz bu kültürü gelecek nesillere aktarmanın mücadelecisi, omuz vereni, elini taşın altına koyanıyız ve daha önemlisi ilimizdeki derneklerimizin onuyuz. Bir aradayız. Bir arada oldukça çok daha güçlü olacağız. Teşekkür ediyorum.
Şimdi bir de şunu açıklayalım. yirmi bir Aralık'ta yirmi bir Aralık'ta e, gece ile gündüz eşit olduğu, gün uzamaya başladığı Nardugan Bayramı var. Türklerde Akçakavak altında kutlanırdı bu. Bunu her yıl Fethiye'de yapıyoruz. Toroslar, Anadolu Yörük Türkmen Federasyonu bağlı derneklerimizle birlikte yapıyoruz. Bu yılda yirmi bir Aralık'ta böyle bir programımız var. E, halkımızı Fethiye Kültür Merkezi yapacağımız şuna davet ediyoruz. E, burada bulunan bütün dernek başkanları hemen hemen hepsi şölen yapıyor, festival yapıyor. Hepsinde birlikte olacağız inşallah. Yakında farklı programlarda duyacaksınız. Sağ olun, var olun.